Hayır, ben diyorum ki alarmı 5'er dakika erteleye erteleye diğer güne geçebilirim diyorum. Adam bana diyor ki sabah 8 akşam 5. Yok artık. Ben de ona dedim ki şey olsa olmaz mı dedim. Akşam 8 sabah 5 olsa olmaz mı dedim.
<laughs> O ne dedi?
Pek sıcak bakmadı. Allah böcek. Allah orada da böcek. Allah her yerde böcek. Ay, ay her yerde böcek. Ne oldu? Ne oldu? Kainat aç kapıyı. Çekil, çekil, çekil. Kainat, Kainat.
Ya çekiştirme, açılmıyor, dur.
Ya Almila Allah da seni kahretmesin. Niye ne bulduysan yere atıyorsun ya. Al sana pozitif enerji.
Ama ben nereden bilebilirdim ki? Kainat! Ne oluyor ya? Her yerdeler, her yerdeler. Ya bekleyin.
Aferin kızlar. Bu gece burada idare edeceğiz artık. İlaçlamayı yarın yapacaklar. Akşam anca eve döneriz. Yani bu eve böyle böcek nasıl bastı hiç anlamadım. Şu kapıyı da kapatalım. Kilitleyelim. Heh, tamam. Hadi hepinize iyi geceler. Ya 10 senedir ben bu evde böcek görmedim biliyor musun? Ama neyse ya. Hadi bir şeye ihtiyacınız olursa haber verin. Bay bay.
Kainat şunu kaldırıver. Hadi. Heh, ser sen de çarşafları.
Ya Şebnem, şu vitrin işinin parası fena değilmiş aslında ya.
Tabii tabii Kainatçım. Canım ben o parayla bir çift ayakkabı alıyorum.
Babanla girdiğin şu iddia biraz daha mütevazı yaşaman gerekecek sanki.
Ya pardon da benden ne kadar mütevazi yaşayabilirim? Şu halimize bir bakın.
Ya Şebnem, biz İzafet'in teklifini kabul mü etsek acaba?
Arkadaşlar bu iş bayağı kabustan karabasana doğru evrilmeye başladı.
Ay abartma Şebnem. Aynı şeyi ben de düşündüm. Hem her zaman bizimle yaşamayacak ki, sadece annesinden bunaldığı zamanlarda bize gelecek.
O değil de kızlar. Bu yatak bayağı ortopedik ya. <laughs> Ya nasıl yatacağız buna be?
Ay Şebnem, en azından yatacak yerimiz var.
Evet, hem ne kadar rahatsız olabilir ki? Yalnız Feng Shui'ye göre aslında bu yatağın tam...
Sen kimin rüyasında, hangi rolde? Ben kendi rüyamda, aynı filmde. Sen.
Şebnem. Hani dün burası ne kadar rahatsız olabilir ki demiştik ya. Bayağı bir oluyormuş.
Almila'cığım. Geçmişe dönüp bir bakıyorum da... Oh, boynum kütüyor, rahatlıyorum. Bu ne be, her tarafım tutuldu.
Benim de.
Evet kızlar, kalkalım, kahvaltı yapacağız, uyanalım artık. Haydi, haydi uyanın.
Günaydın.
Günaydın.
Aa, bu ne be Kainat? Seni küçükken kurtlar falan mı büyüttü? Önceki hayatında bordo bereli miydin ya? Her şeye bir uyum sağlamak.
Sabah ilk uyandığında ya da yatarken, uykuluyken, uykusuzken, yorgunken, çok güzelsin.
Kalktım.
Hep güzelsin.
Ne demek röportajlar iptal?
Yapmak istemiyorum. Bir başkasını görevlendirin.
Ne dedin sen?
O röportajı yapmayacağım.
Öyle mi? O zaman kusura bakmayacaksın. Röportajlar iptalse belgesel projesi de iptal. Projene kaynak istiyorsan benim dediğimi yapacaksın.
Tamam. Dediğiniz gibi olsun. Belgesel projesi iptal.
Keyfin bilir. O zaman başladığın yere polis muhabirliğine dönüyorsun. Bunu sırf bir kız için yapıyorsan zaten senden televizyoncu falan olmaz.
Aa, Sena Sultan. Efendim Sena Sultan?
Nasılsın Şebnem?
Aa, demek nasıl olduğumu merak ediyorsun. İyiyim tabii teyzeciğim. Bak biz bunu bir milat olarak kabul edelim. Her yıl düzenli olarak kutlayalım. Hatta sen bana temsili olarak nasılsın de mesela. Hayırdır, sen beni merak eder miydin?
Merak ediyorum çünkü bu akşam bana lazımsın. Müsaitsen evdeyim, uğrasana. Seninle konuşacaklarım var.
Tabii tabii. Tabii hemen huzurlarınıza teşrif edeceğim. Öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Merhabalar.
Merhaba.
Rahatsız etmiyorum inşallah.
Ne demek rahatsız etmek? Estağfurullah ya. Ya evi böcek basınca istikamet burası oldu baksana. Kalma orada, gel sofraya gel.
Çok sağ olun ya, hiç gerek yok.
Ya gel bir çay iç.
Yok vallahi teşekkürler. Ben Kainat'la konuşacaktım da eğer mümkünse tabii, müsaitse.
Olur, müsaitim.
Çıkalım mı?
Ben bir eve uğrayayım tabii, üstümü değiştireyim.
Evet.
Size de bir şeyler getireyim mi kızlar? Getir getir.
Ha ben de size geleyim ya. Böcekçiler gelecek eve, ilaçlamacılar. Onlara bir bakayım. Hadi afiyet olsun kızlar.
Afiyet olsun.
Ben yedim, Allah arttırsın. Masayı kuran kaldırsın. Bay bay.
Yine ben. Onlar gitti. Sen de gideceksin. Ben ne yapacağım? Yalnız mı kalacağım?
Akif çağır.
Gelir mi?
İstanbul'da ilk adım attığımda burası değil abi dedim. Sen buranın adamı değilsin dedim. Ya ama sonra buraya alışınca da başka yerde yaşayamayacağımı anladım ya. Hani birine aşık olursun. Seni üzeceğini bilirsin ama yine de aşık olursun. İstanbul öyle bir yer benim için. Biraz da bunu konuşmak için geldim.
Nasıl yani?
Senin hikayen kötü başladı. Biraz da benim yüzümden. Çok istediğim bir şey için olmaz şeylere tamam dedim. Sonra baktım ki onlara benzemeye başlıyorum. İlk senin adına toslamışım. Galiba sana borçluyum. Ya buraya senden özür dilemek için değil, sana teşekkür etmek için geldim. Ve borcumu ödemeye kararlıyım. Gerçekten.